Kaldığı yerden yemeye devam. Botrim. Ya hadi kızım, soğudu soğudu. Oh. Soğumuş soğumuş kuzum, ye hadi. Ah. Soğuduğunu anladı. Neyse böyle bir huyu var. Dışarıya alıyor, dışarıda yiyor. Sokak kedisi işte. Botrik. Kontes. Balum. Kızıma. Hanimiş benim kızıma. Sosisleri gömüyor kızım. Kızım. Mart ayı geldi. O arka sokaktaki potuk hacıdan uzak dur ha. Özge gibi seni ortada bırakır. Kıvanç var bak çocuk. Kıvanç, Kıvanç yakışıklı Kıvanç. Sarışın olan var ya, sarışın. Bak gönlünü ona ver Mart ayında. Çocukların sarı sarı olsun, güzel olsun. Hem sonra Burak var. Yağ çocuk bak, delikanlı. Yakışıklı. Aynı ben. Gönlünü ona ver. Çocuklar yakışıklı olsun bak. Fahriye gibi biraz kilo alacaksın ama yapacak bir şey yok. Ben seni böyle de seviyorum. Kontesim benim, minnoşum. Botriyim. Hem sonra bak yan sokaktaki Ahmet'ten uzak dur. Ahmet seni döver. Döver Ahmet. Ondan sonra Tarkan var bak. Tarkan da iyi çocuk. Çevreci. Tarkan'a da gönlünü verebilir. Çocuklar güzel olur. Biraz boyları kısa olur ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Oh, bottiğim acıkmış. Yiyor kontesim. Oh, en sevdiği kahvaltı, en sevdiği, en sevdiği. Sosisli yumurta. Bugün de kahvaltısı böyleydi. Bugün de kahvaltısı böyleydi. Minnoşumun. Hadi afiyet olsun. Hadi bay bay.